Sağlık Bakanı Fahrettin Koca evlilik öncesinde S M A taramasının bugün itibariyle başladığını duyurdu. Bu Türkiye'de gündem oldu. Bakan Koca yaptığı açıklamada söz konusu tarama uygulamasının aile hekimlerinde yapılacağını açıkladı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada evlilik öncesi S M A taramasının zorunlu hale getireceğini açıklamıştı.
Evlilik öncesinde tüm çiftlere ve yeni doğan bebeklere S M A taraması yapılması programını hayata geçiriyoruz. Evlilik öncesinde S M A taraması zorunlu hale getirilmektedir. Tarama sonucunda genetik yapıları S M A hastası bebek dünyaya getirme riski içeren çiftler eğer arzu ederlerse tüp bebek yöntemiyle bu riskten uzak bir şekilde çocuk sahibi olabilirler. Bedeli devletimizce karşılanmaktadır.
Bakan Koca, S M A hastalığının önlenmesine yönelik evlilik öncesi S M A taraması uygulamasının bugün itibariyle başladığını duyurdu. Koca, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada S M A hastalığının önlenmesine yönelik evlilik öncesinde çiftlerin taşıyıcılık testinden geçmesini amaçlayan tarama programı aile hekimlerinizde bugün itibariyle uygulanmaya konuyor. Paylaşımda bulunarak yirmi yedi Aralık tarihinde laboratuvarlarda kan örneği kabulüne başlanacak, milletimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.